Vlad and Niki.
Ah, taze çilek.
Oh, anne, anne, oynamak istiyorum.
Yemek pişirmekle meşgulüm, üzgünüm.
Lütfen anne.
Senin için bir şeyim var.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim canım.
Ah, bak bak. Çekip gidin. Oh, hayır havuzum. Anne, anne, havuzum patladı.
Merak etme. Bunu dene.
Yaşasın.
Hadi.
Çok havalı. Bu çok eğlenceli. Ha? Uzaylılar mı? Gerçekten mi? Yeni bir oyuncak istiyorum. Ha? Vay, sihir. Şimdi parti zamanı. Alo.
Chris, parti mi?
Bir parti?
Evinde mi?
Evet, parti.
Evet.
Evet. Biraz eğlenme zamanı.
Aa çocuklar merhaba, gelin. Merhaba.
Merhaba.
Bana beş çıkacak ve sen. Eğlence iyi bir fikir ama önce kıyafetlerini değiştirmen gerekiyor. Buraya gelin. Hop. Hazır.
Vay canına.
Sonraki. Hadi. Hadi gidelim. Hop.
Yay.
Yay! Peki benim kıyafetlerim?
Tamam. İçeri gel. Hop. Hop.
Vay canına.
Çocuklar hadi biraz eğlenelim.
Evet.
Evet. Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi savaşalım.
Vay canına!
Vay canına!
Çocuklar bakın ne buldum.
Baloncuk istiyorum. Neler oluyor?
Millet hadi mutfağa gidelim.
Chris.
Belki biraz smoothie istersiniz.
Yaşasın!
Yay!
Ananas tamamdır. Sıradaki bir karpuz. Karpuz da tamamdır. Sağlıklı smoothie'lerin tadını çıkartmanın zamanı geldi.
Evet.
Tamam çocuklar.
Evet!
Nefis, nefis, nefis.
Nefis nefis sağlıklı. Çocuklar hadi benimle gelin. Yaşasın!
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 Vay çok eğlenceli. Yaşasın!
Ha? Kontrol etmem gerek. Çocuklar, benim evimde ne yapıyorsunuz? Ah.
Anne?
Dur Chris, dur. Durun. Ah, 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 bu ev su parkına uygun bir yer değil. Üzgünüz, artık biliyoruz.
Üzgünüz artık biliyoruz.
Hadi dışarı çıkalım. Hadi. 1, 2, can yeleklerini kullanın.
Yaşasın!
Yaşasın! Hadi.
Hadi!
Woohoo! Hadi yukarı. Arkadaşlarınız ve ailenizle vakit geçirmek her zaman iyi bir fikirdir.
Merhaba millet. Hadi havuzumuza gidelim. Çıkın. Hadi gidelim. Harika.
<gasps>
Ne oldu?
Anne baban olmadan burada olamazsın.
Tamam. Hadi gidelim.
<gasps>
Ha?
Havuza atlamayın.
Tamam.
Sıkıcı.
Evet.
Oh.
Ah.
Na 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 na.
Ben de istiyorum. Bekle beni, bekle beni.
Koşma. Kaygan. Çok tehlikeli.
Tamam.
Tamam. Havuza işemeyin. Tuvalete git.
Tamam.
Oh, ne oldu? Çocuğunuz nerede? Ah! Nick'imi kaybettim. <laughs> Çocuğunuzu yalnız bırakamazsınız.
Anne hadi yüzmeye gidelim.
Ah Niki. <laughs>
Tada!
Yıldırım tehdidi, yıldırım tehdidi. Yıldırım tehdidi. Ah Niki. Şimşek yok. Evet, bir fikrim var. Eğlence zamanı.
Hazır.
Tamam.
Eğlenme zamanı. Uhu! Evet.
Evet.
Oh.
Hadi.
<laughs> Çok iyi.
Evet. <laughs> Islanıyorum.
<laughs>
<laughs> Yukarı. Merhaba. Hey çocuklar, yüzmede iyi şanslar ve kuralları unutmayın.